Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürünle karşınızdayız. Bize bu ürünü tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Ürün yine Sunix'in e, B T S otuz altı speaker'ı, yeni stoklara giren bir ürünü bize hemen e, ulaştırdıkları için Sunix'e de telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Ürün oldukça şık, kaliteli. E, ben bir demo yaptım. İki günde kullanım yaptım. Bir ürün e, aldım. Gayet e, şarj süresi olsun, ses kalitesi olsun, ürün kalitesi olsun çok ciddi bir ses çıkışının olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Sunix B T S otuz altı Speaker, e, Portable Speaker, e, özellikleri, e, uzun life telefon süresi, tablet e, koyulabilecek alanı var. Hi-Fi sound kalite, M P üç çalar, The Bass Effect, güzel bass efektleri olduğunu söylüyor. Ürün dört renk var. Black, Blue, Red, Grey. Yani e, siyah, mavi, kırmızı, e, gri renkte. E, hands free call, e, T F, e, hafıza kartı takılıyor arkadaşlar. U S B e, flash bellek takılıyor üzerine. Ürün özellikleri beş volt iki amper, e, üç nokta beş watt, e, üç beş watt demiş. bin iki yüz miliamper e, power e, kapasitesi, e, beş volt çalışma, ölçüleri de üç yüz dokuz, üç yüz on santim, yetmiş beş santim, seksen beş milim. üç yüz dokuz, üç yüz on milim, yetmiş beş milim, yani otuz bir santim yedi buçuk sekiz buçuk arkadaşlar. Ee, başka herhangi bir kutuda bir açıklama yok. Kutu içeriğinde her zamanki gibi Sunix kalitesine yakışır bir garanti belgesi. Bir adet mikro şarj kablosu, askı aparatı ve ürünün kendisi. Evet. Bu siyah renk arkadaşlar. Evet. Başka bir renk açalım şimdi kutusunu. Bu da gri renk arkadaşlar. Bu mavi renk arkadaşlar.
Evet, son kutumuz. Evet, bu da kırmızı rengi. Evet. Ürün delikli bir subwoofer alanı var burada. Şurada iki tane ayağı var. Ee, kaymaması için. Evet, şurada bir piyano black alan var. Arka tarafında on off butonu, hafıza kartı alanı, Aux girişi, şarj girişi ve U S B.
Bluetooth mode.
Şu şekilde askı olarak takılıyor arkadaşlar. Telefonla eşleştirmek, eşleştirmesi arkadaşlar B T S otuz altı diye telefonumuzda gözüküyor. Kişisel eşleştirsin diyor. Eşleştiriyoruz. Evet. Arkadaşlar sesli görüşme de mevcut. Şurada bir mikrofon alanı var. Gördüğünüz üzere. Sesi arttırıp e, düşürme butonu. Mod bölümü.
Bluetooth mode. Bluetooth mode. Bluetooth mode.
Yani hafıza kartı ve flash bellek taktığımızda diğer modlara geçiyor. Burada da e, parça değiştirme, pause, stop. Evet.
Evet. Ürünün mavi rengi arkadaşlar. Ürün gayet şık, kaliteli. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Sunix yine kendine yakışanı yapmış. Çok kaliteli bir ürünü bizlerle buluşturmuş. Evet. Şimdi ürünün e, en büyük özelliğinden bahsedeceğim. Ürünün en büyük özelliği, şuraya tabletimizi, telefonumuzu koyup karşısına geçip e, hem sesi hissedip hem de izleyeceğimiz e, videoyu veya telefonda izleyeceğimiz e, veya görüntülü görüşmeyi e, net bir şekilde telefonu burada tutuyor ve görüyor olabilmemiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Buraya tabletimizi de koyabiliriz. Gördüğünüz üzere. Çok iyi düşünülerek üretilmiş bir ürün. Şimdi ürünün ses çıkını ve ses kalitesinde bir ürünün Evet arkadaşlar, bize bu ürünü tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Yine yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.